İyi felsefeci filozofların sözünü tekrar edendir. Çok iyi felsefeci de iyi çok iyi tekrar edendir. Bildiğiniz nakaratı tekrar eder ve der ki ben özgür düşünüyorum. Hayır, özgür düşünmez. Araştırma görevlilerinden birisi, hocam siz ilahiyat çıkışlısınız. E ilahiyat çıkışlı olunca ne oluyor? E siz yani şu anda hep böyle İslamiyet tarafından bakıyorsunuz. Hani yobazsınız diyemiyor da. Sen o tarafsız. Ya dedim ben elektronik mezunuyum. Oradan gitmişim ilahiyata. Oradan gelmişim yüksek lisansım, doktoramı felsefede yapmışım. Ben taraflı oluyorum. Sen düz liseden felsefe bölümüne gelmişsin. Sen nasıl tarafsız olabiliyorsun? İnsanın kafasındaki bilgiler noksan olunca ölçütü de o noksanlığa göre oluyor. Dünyaya o küçük at gözlüğünden bakmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla İslamiyet'i bilmez, bilmeye ihtiyacını da hissedemez. Wittgenstein dediği gibi dilimin sınırları dünyamın sınırları. Dolayısıyla İslamiyet'i bilmeyen, felsefe içinde Avrupalı filozofların Hristiyanlıkla alakadar cümlelerini öğrenip bunun tüm hakikati ihtiva ettiğini, bunun dışında dinle alakadar bir görüşün olamayacağı fikri kafada oturduğu için bu insana biz literatürde zır cahil deriz. Bunun tam Türkçesi ne? Cehli mürekkep. Bilmez, bilmediğini de bilmez.